Yeni bir videodan herkese selamlar. Ofisimize yepyeni bir dizüstü bilgisayar geldi. Çok heyecanlıyım çünkü ofisimize gelen bu dizüstü bilgisayar son zamanların hızla yükselen markası Huawei'ye ait. Huawei gerçekten çok hızlı yükseliyor ve bunun belli başlı sebepleri var sevgili dostlar. Fiyat odaklı kullanıcılarına çok iyi seçenekler sunuyor ve sunduğu fiyat karşılığında teknolojileri çok iyi barındırıyor. Bu videoda sizlerle beraber Huawei MateBook 14'ü inceleyeceğiz. Özellikle okula dönüş döneminde öğrenciler ve öğretmenler için çok iyi bir ürün olacağını düşünüyorum. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden MateBook 14 bizlere neler sunuyor yakından bakalım. İlk olarak tasarımdan başlamak istiyorum çünkü tasarımda gözümüze çarpan detaylar var sevgili arkadaşlar. Kasa tarafına baktığımızda alüminyum alaşımlı ve kasanın kumlanmış kaplama ile geldiğini görüntüleyebiliyoruz. Şimdi kasaya gerçekten baktığım zaman çok güzel bir premium hissiyat havası bizlere katıyor arkadaşlar. Kasanın full metal olması ve kaplamanın güzel olması tasarım anlamında bir tık diğer modellere göre öne geçtiğini söyleyebilirim. Huawei'nin dizüstü bilgisayarları D serisi olarak, X serisi olarak ayrılıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu laptopa baktığımda yanda elmas kesim bir kaplama var. Bu sadece bu seriye özel bir kaplama arkadaşlar. Bunu D serisinde göremiyoruz. Ayrıca ben Huawei MateBook D16 kullanıyorum. Bunun da ara ara karşılaştırmasını yapacağım bu videoda. Yan tarafta dediğim gibi elmas kesim kaplaması olması tasarım olarak gerçekten muazzam bir detay. Devam etmek gerekirse yan taraflarda bulunan portlara birazcık değinmek istiyorum. 2 adet USB 3.2 teknolojisini barındırıyor bu laptop ve 1 adet Type-C girişimiz, 1 adet HDMI ve 1 adet jack girişimiz var sevgili dostlar. Şimdi ağırlık kısmına değineceğim ben birazcık. Ağırlık olarak 1,5 kilogram ağırlığında geliyor. Laptopumu kapatıyorum, çantamın içine atıyorum ve işime bakıyorum sevgili arkadaşlar. Çok hafif, çok ince ve taşıması oldukça kolay bir laptop'tan bahsediyorum. Çok ince dedim, evet çok ince çünkü 15.9 milim bir kalınlığa sahip. Yani iki telefonu üst üste koyduğumuz gibi varsayarsak laptopumuzun inceliği bu kadar sevgili arkadaşlar. Ekrana baktığım zaman ilk açtığımda ekran kasa oranı gerçekten çok fazla geldi. Bunun da değeri %90 arkadaşlar. Yani eski tip laptop modellerine baktığımızda o çerçeveleri görüyorduk, canımız bir sıkılıyordu. Çerçeve izliyorduk aslında eski modellerde. Ama Huawei bu inovasyonu sayesinde ekran gövde oranını oldukça genişletmiş ve bize daha iyi bir kullanım imkanı sunmuş diyebilirim. Ek olarak ekranımız 3'e 2 en boy oranına sahip ki bu da gerçekten güzel bir ekran deneyimi bizlere sunuyor. Ayrıca ekranımız dokunmatik bir ekran arkadaşlar. Bunun özelliklerini önümüzdeki dakikalarda değineceğim çünkü bizleri mutlu edecek çok güzel özellikler var. Şimdi devam etmek gerekirse klavyeye ben birazcık değinmek istiyorum.
Klavye tarafı gerçekten muazzam. Çünkü klavyelerde yazı yazarken veya herhangi bir tuşa ulaşmak istediğimizde bu durum çok kolay Huawei MateBook 14'te. Diğer dizüstü bilgisayar modellerine baktığımızda yumuşak G, I harfleri böyle küçük veya büyük oluyor. Yani klavyenin tamamen düzenli bir şekilde gelmesi gerekiyor sevgili arkadaşlar. Huawei MateBook 14'ü aldınız, eve getirdiniz. Klavye düzenine alışmanız gerçekten çok kolay. Klavye ses yapmıyor ve klavyenin yüksekliği de çok iyi arkadaşlar. Klavyeden devam etmek gerekirse 3 kademeli bir beyaz aydınlatma var sevgili arkadaşlar. Mesela ben RGB ışıklandırmaları çok seven bir insanım. Evdeki oyuncu bilgisayarımda bile böyle ışıklı mışıklı derler ya, öyle bir klavye var. Ama bu laptopa baktığımız zaman ışıktan mahrum kalmıyorsunuz. Klavyenin hemen bir gerisinde ne var? Tabii ki touchpad var. Touchpad bir laptoptaki en önemli unsur sevgili arkadaşlar. Neden? Çünkü biz laptopu açar açmaz işimiz touchpad'le. Her işlemimizi buradan yapıyoruz ve touchpad işimizi kolaylaştıracak ki biz de bundan keyif alalım. Şimdi Huawei MateBook 14'te touchpad oldukça geniş bir yapıya sahip ve sizin parmağınızı oldukça hızlı bir şekilde algılıyor. Şimdi klavyede bir tuş var arkadaşlar. Bu tuş kamerayı açıyor. Az önce sizlere demiştim ya, %90 bir ekran kasa oranımız var. İşte ekran kasa oranı bundan kaynaklanıyor. Bu gizlenen kamera sayesinde siz ekranı daha fazla görüyorsunuz ve güvenlik açısından da kameranın klavyenin içinde olması daha iyi bir detay diye düşünüyorum. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Bu kamera 720 piksel HD kalitede çekim yapabiliyor, görüntü aktarabiliyor. Bunun 1080'e çıkması, daha fazlaya çıkması konusunda Huawei'ye buradan güzel bir dileklerim var. Tasarım kısmında son olarak şunu söylemek istiyorum. Kasanın üzerinde bir parmak izi okuyucusu var. Bu parmak izi okuyucusu aynı zamanda bir güç butonu arkadaşlar. Parmak izi gerçekten çok hızlı çalışıyor. Cihazda bulunan 512 GB'lık PCI Express tabanlı SSD sayesinde de bilgisayar kapalıyken parmak izi okuyucusuna bir kere bastığınızda 10 saniye içinde komple bilgisayarınız açılmış oluyor. Şimdi dilerseniz ekrana geçelim. Ekran özelliklerimiz bizlere neler sunuyor? İşlemcimize bakalım, oyun oynayalım, testlerimizi yapalım. Hemen geçelim. Şimdi ekranımız bize 14 inç 2K Ultra HD bir ekran olarak geliyor. Bunun yanında 300 nit bir parlaklığımız var. Yani güneşin altındayken, dışarıdayken, bir kafedeyken işlerinizi hallederken bu parlaklık değerimiz gerçekten çok iyi. Saatlerce çalıştığımız bu dönemlerde göz sağlığımızı koruyan bir panele sahip olduğunu da söylemek istiyorum. Çünkü bir tane kurum var sevgili arkadaşlar. TÜV Rheinland diye bir kurum. Bu kurum 140 yıldır çalışıyor ve bu panel gibi gözlerimizi koruyan sağlık açısından teknolojilere bir sertifika veriyor aslında. Bu sertifikayı Huawei alıyor. Yani sizin sağlığınızı oldukça düşünen bir panel var. Şimdi ben size bu ekranda 3 parmağınızla ekran görüntüsü almayı göstereceğim. Ben evdeki bilgisayarımda şunu yapıyorum. Print screen tuşuna basıyorum. Paint'e geliyorum. CTRL yapıyorum. Daha sonrasında kesiyorum. Daha sonrasında kaydediyorum. Ama Huawei mühendisleri gerçekten çok farklı bir teknoloji geliştirmiş. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi 3 parmağınızı aşağıya doğru çektiğinizde istediğiniz yeri çiziyorsunuz ve ekran görüntüsünü basit bir şekilde alabiliyorsunuz. Bunun yanında kutunun içerisinden çıkanları ben size söylemedim. Hemen onları da aktarmak istiyorum.
65 wattlık hızlı bir şarj cihazı ile birlikte geliyor ve bunun yanında upuzun bir Type-C kablosu bizleri karşılıyor. Şimdi 65 watt dedim sizlere. Tabii ki de pil performansını merak ediyor olabilirsiniz. Pil performansıyla 10 saat kesintisiz 1080 piksel videolar izleyebiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ayrıca 15 dakikalık bir şarj ile 2,5 saat bu dizüstü bilgisayarı kullanabiliyorsunuz. Şimdi Huawei tarafında gerçekten farklı inovasyonlar var. Nedir bu? Huawei aslında bir ekosistem öncüsü olmayı hedefliyor. Nedir bu? Mesela yanımda bir Huawei telefon var, Huawei laptopum var, akıllı saatim, bilekliğim. Bunların hepsi birbiriyle bağlantılı sevgili arkadaşlar. Biz bunun adına aslında bir ekosistem diyoruz. Şimdi önümde bir 14 inçlik Huawei MateBook 14 var. Ekran kasa oranım %90 ve Ultra HD 2K bir ekranım önümde şu anda duruyor. Ben Huawei telefonumu alıyorum. Telefonun klavye tarafına yakın olan metalik kısma dokundurduğum zaman bilgisayar bunu anlıyor ve diyor ki yanında bir Huawei cihaz var ve bunu bana bağlayabilirsin diyor. Biz bu işlemi gerçekleştirdikten sonra fotoğraflarımızı, videolarımızı hızlı bir şekilde telefonumuza veya bilgisayarımıza aktarabiliyorsunuz. Şimdi sizlere birazcık ses teknolojisinden de bahsetmek istiyorum. Çünkü buradaki ses kısmı benim oldukça ilgimi çeken taraftı. Şimdi aklınızda soru işareti olabilir. Bir dizüstü bilgisayardan ne kadar bir ses performansı bekleyebiliriz diye, ama gerçekten burada çok farklı bir teknoloji kullanılmış. Hatta direkt şöyle göstereyim ben. Şurada görmüş olduğunuz gibi iki adet ses kanalımız bulunmakta. Bu ses kanalları ile birlikte muazzam bir ses deneyimi bizlere sunuyor. Şimdi ses demişken burada güzel bir mikrofon deneyimi sizlere sunuyor Matebook 14. Burada yapay zeka destekli iki adet dijital mikrofon bizleri karşılıyor. Şimdi öğrenciler, öğretmenler sürekli olarak toplantılara giriyor. Zoom olsun, Skype olsun veya herhangi bir platform arkadaşlar. Bu toplantılarda sesimizin karşı tarafa iyi gitmesi gerekiyor ki biz de güzel bir görüşme sağlayalım. Şimdi burada yapay zeka ön plana çıkıyor. Diyelim ki etrafınızda farklı sesler var, arkanız kalabalık. Yapay zeka bu arkadaki sesleri temizliyor ve sizin sesinizi temiz bir şekilde karşıya iletiyor.
Sevgili arkadaşlar, şu anda sesimi Huawei MateBook 14'ten alıyorsunuz. Arka tarafta bir şarkı çalıyor aslında. Burada yapay zekanın önemini görüyoruz. Sesin nasıl geldiğini de yorumlar kısmında yazabilirsiniz.
Gelelim işlemci tarafına, ekran kart tarafına, FPS testi, oyun vesaire vesaire. Şimdi SSD'den başlayalım. 512 GB'lık PCI Express tabanlı bir SSD'miz var. Bu ne işe yarıyor? Zaten az önce söylemiştim. Bilgisayarın hızlı açılmasında, programlar arası hızda veya bir oyunun açılışında, oyunun içindeki o bağlantı hızlarında vesaire SSD'nin bir diz üstü bilgisayarda olması kesinlikle şart sevgili arkadaşlar. Bu Huawei MateBook 14 bilgisayarımızda da SSD'nin görevi gerçekten çok büyük. Gelelim RAM tarafına. 8 veya 16 GB RAM'i cihazımızda görebiliyoruz. Bu DDR4 destekli bir RAM. Şu anda bende 16 GB'lık bir RAM var sevgili arkadaşlar.
Dilerseniz sizleri daha fazla sıkmadan bir oyun testi yapalım. Bakalım oyun testinde nasıl? Ama şunu da size aktarmadan geçmeyeyim. Bir oyuncu bilgisayarı değil bu arkadaşlar. Genellikle öğrenciler, öğretmenler veya yazılım tarafıyla uğraşanlar, grafik tarafıyla uğraşanlar için. Ama oyun performans testimizi de yapmadan geçmek olmaz. Bakalım hangi oyunlarda kaç FPS alıyoruz? Buna yakından bakalım. Şimdi testlerimizi yaptık geldik. İşlemci kısmında sizlere söylemek istediklerim var. Intel'in i7 11. nesil işlemcisi bulunmakta. Şimdi bu işlemci gerçekten muazzam bir işlemci arkadaşlar. Çünkü 11. nesilden bahsediyorum sizlere. Hız konusunda, işlem konusunda oldukça iyi bir işlemci ve bunun yanında ekran kartı olarak dahili bir ekran kartı var. Bu da Intel'in Iris Xe tabanlı bir grafik birimi arkadaşlar. 8 GB'lık bir belleğe sahip. Yani siz oyun oynamak istiyorsunuz, okey, oynayabilirsiniz. Tabi aşırı oyunlarda pek bir şey söyleyemem sevgili arkadaşlar. Şimdi dilerseniz bir sentetik testlerimizi yapalım. SSD'mizin yazma okuma hızına bakalım. Geekbench sonuçları bize hangi değerleri veriyor? Bunu yapalım, hemen gelelim. Testlerimizi yaptık geldik. Oyun testini de yapmıştık zaten. Bu konu hakkındaki, yani işlemci ekran kartı kısmındaki yorumları aşağıda bekliyorum sevgili arkadaşlar. Ben şimdi size oyunu bahsettim. Ama oyunu soğutacak bir fan lazım bize.
Bu fan kısmı gerçekten çok önemli. Huawei buna Huawei Shark dediği, adlandırdığı güzel bir soğutma sistemini vermiş. Bu Shark sistemi sayesinde 2 adet devasa fanla birlikte cihaz hıphızlı bir şekilde soğuyor ve ısınmıyor sevgili arkadaşlar. Ve bu fanların alt kısımda şöyle bir yeri var aslında. Şöyle göstereyim. Burada iki tane şöyle büyük fan var ve bu fanlar hiçbir şekilde ses yapmıyor. Bu fanlar Huawei'nin çoğu laptoplarında mevcut ve ben kendi kullandığım Huawei D16 serisinde hiçbir şekilde ses yaşamıyorum sevgili arkadaşlar. Gece ben bilgisayar kullanmayı çok seviyorum. Mesela oyun da oynamayı çok seviyorum. Oyunu açtığımda fanın sesi kulağımı rahatsız etmiyor. Bu gerçekten çok iyi bir durum. Evet sevgili arkadaşlar, sizlerle beraber Huawei MateBook 14'ü inceledik. Tasarım konusunda çok başarılı bir cihaz. İşlemci olsun, ekran kartı olsun, bize verdiği sonuçlar bizleri tatmin etti. Şimdi siz bu laptop hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Ayrıca bu videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki inceleme videolarında görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.